Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Anadolu'daki gizli piramit hikayesi, korku hikayeleri, cin hikayeleri. iki bin on yılının bir yaz günüydü. Ali, Orhan ve Recep arabalarına atlamışlar. Akdeniz kıyısından yaklaşık elli kilometre bir yere gelmişlerdi. Burası ilin, hatta ilçenin en güzel köylerinden birisiydi. Kavak ve söğüt ağaçlarının arasından kıvrıla kıvrıla akıp giden bir nehir, çeşitli ağaçlarla süslenmiş küçüklü büyüklü tepeler, derin ve dik uçurumların güzel mi güzel bir yerdi. İşte o uçurum kenarında muhteşem bir köy manzarası çok daha yakın, çok daha net gözüküyordu. Yazın ilçenin sakinlerine arabalarına atlar, uçurumların daha yukarısında bulunan derenin ilk kaynağına giderdi. Her ağacın altı mangal dumanlarıyla tüterdi. Ali, Orhan ve Recep güzel bir manzaraya karşı içmek için uçurum kenarında olmayı tercih etmişlerdi. İçmek onları birlikte olduğu ender zamanların keyfiydi. Gerçi Ali meyve suyu içmeyi tercih etmiş, yanındaki çerezle bir ondan bir yerinden alıyordu. Orhan ve Recep arabanın teybinde çalan arabesk müziği eşliğinde içtikçe içiyorlardı. Ara sıra yukarı doğru arabalar geçiyor, her üçünün de üstü başı toz duman içinde kalıyordu. Bunlar umursamıyorlardı. Arabalar geçe dursun, bunlar içe dursun. Ali lavabo ihtiyacı olduğu için yukarı doğru bir çalının dibine eğildi. O anda karşısında bir şey karşısındaki dikkatini çekti. on ikinin kuzeyi gösterdiği bir saat pusulasında attığı yer tam yedi otuzu gösteriyordu. Arabanın yanında karşıdaki yeri görüntüsü sıradan bir yerken işte tam orada sıradanlıktan çıkıyor, gizemleşiyordu. Çalının birkaç metre uzağında gitse o görüntü bozuluyordu. Bir ama neden? Bunun cevabını çalının arasında bir kayanın üzerindeki bir işarette buldu. Gördüğü yer bir makas gibi kesişen iki ok işaretin tam ortasına düşüyordu. Akıllara durgun verici bir manzara ve onun gizemleşen şifresi Ali'yi heyecanlandırdı ve diğer ikisi arkadaşına sarhoş kafalarına ne gördüğünü anlatamazdı. Böyle şeylere çok ilgiliydi.
Fotoğraf makinesini çıkardı. Karşıda gördüğü manzarayı çalının yanındaki hiç ayrılmadan değişik açılardan fotoğrafladı. Akşam bilgisayarında detaylıca inceleyecek, arkadaşlarının da ayık olduğu bir günde fotoğrafları onlara gösterecek ve yorumlarını alacaktı. Peki Ali ne görmüştü? Köyün çıkışında, derenin kenarında yukarı doğru daralan sivri bir dağ görmüştü. Ona göre bu kesinlikle bir doğal oluşum değildi. Resmen piramitti. Acaba birinin ya da birilerinin bundan haberi var mıydı? Bu ancak Recep cevaplayabilirdi. Recep yazları ilkokul arkadaşları için bu köye gelir, kendisinin de merak ettiği sorusunu onlardan öğrenmiş olabilirdi. Saat on bire doğru hazırlandılar. Ali'nin şoförlüğünde ilçedeki evine vardı. Bir buçuk saati bulmuştu. Önce Orhan'ı, ardından Recep'i bıraktı. Recep kapıdan inerken müsait bir zamanda seninle bir şey konuşacağız. Orhan da yanımızda olsun, tamam mı dedi. Recep esneyerek yarın olsun hayır olsun konuşuruz dedi ve sallana sallana merdivenlerden çıktı. Ali eve varana kadar bunların köyden hiçbir kimse bilmiyordur. Yoksa defineci bu piramidin içine girmiş, eğer varsa layık onu açmıştır diyordu. Gerçi ihtimal çok zordu. Ancak bir çoban buralarda hayvan otlatır, ancak bu çalının dibinde onu noktaya çok dikkatli bakarsa fark edebilirdi. O akşam Ali bir değişik açılardan çektiği fotoğraflara baktı. Bununla yetinmedi. Mısır piramitlerini ve dünyadaki diğer piramitleri inceledi. Onları kendi resmindekilerle karşılaştırdı. Fotoğraftakilerin kesinlikle bir piramit olduğuna karar verdi. Bir hafta sonra konuyu açmak için arkadaşlarını yanına alarak gerçek geçenki gittikleri yere gittiler. O sefer arkadaşları semaverde demledikleri çaylardan içiyorlardı. Recep, bir şey konuşacağız diyordun Ali, ne oldu diye sordu. Ali heyecanlı heyecanlı gelin benimle dedi. Çalının yanındaki ehliyle tepeyi göstererek dikkatlice bakın oraya dedi. Orhan hiçbir şey anlamadı. Recep, vay be, oradan bakınca tepe bir şeye benziyor dedi. Ardından Orhan daha dikkatli baktı. O da aynı şeyi söyledi. Ali çalının arasındaki ok işaretini gösterdi. Piramitten de onun uzantısından her ikisinde büyülendi. Ali, bu tepenin piramit olduğunu bilmiyordun Recep diye sordu. Recep, ne bileyim dostum, Köyün içinden veya karşıdaki yoldan bakılınca sıradan bir tepe gibi gözüküyor. Köylülerden bilen var mıdır sence? Sanmıyorum. Eğer bilselerdi şimdiye çoktan duyardım. Orhan Ali'ni diye karıştı. Recep, anlamadın mı oğlum? Burası kadarıyla piramit. İçine gireceğiz. Kral ya da kraliçe ya da prensin mezarını açacağız diye cevapladı. Semaverden bir çay daha de aldı. Aralarında hararetli bir tartışma başladı. Orhan ve Ali bir an önce piramidin girişini bulmak istiyordu. Recep de buna şiddetle karşı çıkıyordu. Haklıydı adam. Bir kere yaz mevsiminde ev sahipleri har olurdu. Kaldı ki tepenin erkeğinde akşamları üç dört tane ışığı yanan ev bulunuyordu. Bunlardan birisi bekçiye aitti. Diğer soruysa aletlerin oraya nasıl taşınacağıydı. Piramidin kimseye görünmeden kapısını bulmak ve özellikle içerideki mezarları açmak ince bir işçilik, ince bir hesap gerekiyordu. Belli ki taş kesme, matkap gibi aletlere ihtiyaç duyulacaktı. Öncelikle hanelerin çoğunun göçmesi gerekiyor. En uygun şartlar rüzgarların ılgıt ılgıt estiği bir kış gecesinin ilerleyen saatleri. O soğukta dışarıda bekçi bile çıkmaz, mutlaka içeride gürül gürül yanan sobanın yanında mayışmış olur ve karanlıkta kimse onları görmezdi. Planın ne zaman başlayacağı konusunda anlaştılar. Daha büyük sorunsa o aletlerin yoldan tepenin olduğu yere kadar taşımaktı. Aracın dağ bagajında götürmek hem arabanın sesi hem farlarıyla dikkat çekerdi. Bu soruyu da bir boşluk bıraktılar. Bir diğer sorunsa taş kesme, matkap aleti ve seyyar ışıklandırma nereden elektrik çekileceğiydi. Önce büyük kamyon aküleri düşündüler. Onun da ta aletler gibi köyün bir ucundan diğer ucuna taşıması ayrı, papatesi ayrı sorundu. Recep, buldum çocuklar deyip heyecanlı heyecanlı anlatmaya başladı. Şimdi göremezsiniz ama tepenin çok yakınında bir sokak lambası var. Elektriğini oradan çekeceğiz. Orhan, abi güzel de o sokaktan lambası bizim işimizi zorlaştırmaz mı? Recep, ha patlatırız ne olacak? Toplantının diğer saatlerinde Ali'nin dünyadaki diğer piramitler araştırma yapmasına, Recep'in köy içinde incelemeler yapmasına ve Orhan'ın da Gerekli aletleri ve makinaları temin etmesine karar verdiler. Sonbahar aylarında bir gün arkadaşlar sahil kenarlarında şık bir lokantada toplandılar. Recep'in anlattıklarına göre bekçi yaz kış oradaymış. Tepenin karşı taraflarında kışları göç yapmayan birkaç tane ev varmış. Arabayla oraya girmek çok riskliymiş. Yani bu aletleri hiç ses çıkarmadan ve hiç kimseye gözükmeden tepeye götürmek gerekiyormuş. Üçü de yemekten sonra bu sorunu nasıl çözeriz diye kara kara düşündü. Cevabı denize dikkatlice bakan Orhan bulmuştu. Bir teknede ortasında sallana sallana gidiyordu. Sal yapacağız arkadaşlar. Ali, bu nasıl olacak ki diye sordu. Orhan Recep'e bakaraktan o uçurumlu vadinin içinden geçenlere kışları deli dolu akıyor değil mi? Recep, evet o doğru. Bizim Akdeniz ikliminde kışların dereler coşar. O da üstümüze onlarca ton ağır malzeme barındırsan bile bize istediğimiz yere gönderir dedi. Tam sorunu çözmüş ve kutlama yapmak için Recep ve Orhan şişeleri birbirine tokuşturmak üzereydi ki Ali, arkadaşlar güzel hoş da bu aletleri o dereye nasıl indireceğiz? Uçurum yukarıda kilometrece devam ediyorsa. Biraz duraksadıktan sonra Recep çelik halatlarla malzemeleri derenin içine indireceğiz dedi. Ardından ekledi. Ali, sen uçurumun sonundan dereye ineceksin. Biz de aletleri çelik halata bağlayıp indireceğiz. Sen de sadece aletleri sala koyacak, bağlayacaksın. Salı ben derenin yukarısındaki meşe ağaçlarına yapacağım. Bu aletleri sal taşıyabilir mi diye sordu Ali. Sağlam olur, merak etme. O gün geldi. İkindi vakti uçurumun kenarında bir pikapla piknik yapmaya gittiler. Mangalda sucuk pişirip semaverde çay içtiler. Amaç dikkat çekmemek için erken saatlerinde burada olmak, herkesin uyuduğu saatlerde yavaş yavaş da işlere koyulmaktı. Saat on gibi aletlerle ve makinelerle halatlara bağlandı. Recep ve Orhan pikabın yanında kalırken Ali elindeki fenerle uçurumun bittiği yere gitti. Recep salın nerede olduğunu tarif etti. Sal hemen uçurumun başladığı yerde derenin sağ tarafında sık ağaçların arasında saklanıyordu. Dereye inince zifiri karanlıkta bir yolculuk onu bekliyordu.
Dere köyün girişinde çok hızlı akıyordu. Ali arada bir feneri tutuyor, önündeki beş metre görüş açısında kafasına yazdıktan sonra tekrar yakıyordu. Fenerin ışığı köyün girişinde eğer varsa penceresinde sigara içmekte olan bir adamı dikkatini çekebilirdi. Böyle düşünerek gözler gözlerini dört açarak giderken bir yerden ses duyuldu. Önce ağaçlar ağaç kakan zannetti. Her o her neyse oraya yaklaştıkça ağaç kakan onun değil de başka bir şey sesi olduğu anlaşıldı. Birisi baltasıyla bir ağacısını gövdesine vuruyordu. Bir adamın köyden bu kadar bir yerde bu gecenin bilmem kaçında rüzgarın deli dolu estiği saatlerde odun kesmesi hiç de normal değildi. Az ileride kocaman bir ağaç, onun hemen altında bir karaltı gördü. Recep'in sakladığı sal da o ağacın az ilerisindeki sık ağaçların olduğu yerde, yani tam güzergahtaydı. Onu bekçi Durmuş olduğunu düşündü. Telefonla arkadaşlarına bekçi Durmuş'un hemen önünde kesmek olduğunu ve onun gitmesini bekleyeceğini söyledi. Oğlum, sesini biraz daha yükselt. Cızırtıdan anlaşılmıyor dedi. Ali sesini biraz daha yükseltip tekrar anlattı. Sonra telefonu kapatıp bir hendeğin içinde karşıdaki manzarayı izlemeye koyuldu. Recep telefonu kapanmadan önce Ali, Ali, Ali duyabiliyor musun beni? Yer değiştir. On dakika sonra karşıdaki telefondan bir cızıltı duyuldu. Tam kalın bir ses. Neye bulaştığınızı bilmiyorsunuz. Hepiniz gebereceksiniz. Gözü dönmüş ahmaklar diyordu. Orhan, oğlum eşek şakasının sırası mı? Adam gibi konuşsana diye bağırdı. Ali'nin ağzının bez parçasıyla örterek bu kalın sesi çıkardığını düşünüyorlardı. Telefonu tekrar eline alan Recep, biz piramidin oraya gidiyoruz. Sen de çabuk gel diyerek karşıdan bir ses bekledi. Telefonu kapanmıştı. Recep ve Orhan telefonu son kapatılmasından yana yarım saat sonra yolun karanlık yerinden saklana saklana piramidin oraya vardılar. Sokak lambasını tek saç, saçma silahıyla ikinci açışta patlattı. Piramidin bir tarafında herhangi bir çıkıntı var mı diye elleriyle yokladılar. Değdikleri yerler ya donmuş bir toprak yığını ya da pürüzsüz bir kayaydı. Pürüzsüz kayalarda kapıya benzer bir şey bulamayınca toprak olan yerlerde şiş sokmaya başladılar. Bazı yerlerde ses zemine ulaşmak bir şişle daha fazlasını gerektiriyordu.
Yukarıdan dökülen topraklar kapı diye tahmin edilen yerleri kat ve kat kat kapatmış. Ali gelseydi aletlerle birkaç şişi birbirine kaynatır, ulaşamadıkları yerleri yoklarlardı. Oysa Ali baygın halde saman çıkacaktı. Ali siper aldığı yerde karşıdaki manzarayı izlemeye devam ediyordu. Recep'in anlattıklarına uyuşmayan bir tuhaflık vardı. Durmuş, kısa boylu, göbekli bir adamın tekiydi. Ya karşıdaki adam uzun boylu, biraz zayıf ve çok hareketli biriydi. Elindeki baltayla ağacın gövdesine saniye başı vuruyordu. Adam vurmayı bıraktı, Ali'ye doğru yürüyordu. Her an adımda görmüş olarak Durmuş'tan uzaklaşıyor. Tuhaf, çok tuhaf diyor. Elbisesi başka bir zamana ait olan siyahi bir köleye andırıyordu. Ali olduğu yerden korkudan irkilmiş, kendini iyice küçültmüştü. Sadece gözleri açıktı. Yani adamın o karanlıkta çalının arasında saklanmış bir kafayı görmesi imkansızdı. Tabii bu bir adamsa. Adamın elinde bu zamana ait olmayan şişe gibi bir şey sallanıyordu. Galiba onunla su içiyordu diye düşündü Ali. Adam şişeyi çalının içine ve çember çizerek etrafına döktü. Herhalde oraya işaretlemişti. Sonra gerisin geriye çekip gitti. Ali düzüne dökülen o damlaların ne olduğunu anlamak için tadına baktı. Tadı iksirlenmiş bir idrar tadıydı. Asıl tehlike yapış yapış damlaların mahiyeti. Ali henüz farkına varamamıştı tehlikenin. Adam o sırada ağacın kökünden ayırmış bir kol uzunluğunda kestikleri kasın, kalın dalları on metre öteden atış yapmak üzere hazırlanıyordu. Hızlı hızlı eline aldığı parçaları biraz önce işaret ettiği fırlattı. Ali iki eliyle kafasını kapatmış, tam dal parçaları kollarına, vücuduna, ayaklarına isabet etmi-, ediyordu. En sonunda avazı çıktığı kadar bağırdı. Sen kimsin? Sen öldüreceksin beni. Kes şunu. Gözlerini açtığında karşıdaki ne bir adam gördü ne etrafında kesilmiş bir dal parçası. Ama sırtı, kolları, bacakları bir ton dayak yemiş gibi ağrıyordu. Sürüne sürüne savun saksa, saklandığı yere gitti. Bir iple onu beline bağlayıp kendisiyle birlikte suya doğru süründü. İşte o anda ne olduysa sırf ağaçlarla derenin kıyı çizgisinde arasındaki mesafede oldu. Bir Mevsim kış olmasına rağmen bastığı yerlerde kocaman yarıklar oluşur. Bu yarıklardan yılanlar, akrepler çıkıyordu. İdrar damlalarından temas ettiği yerlere ağızlarını yapıştırıyor, zehirlerini bırakıyordu. Ev perişan haldeki Ali suya bıraktığı salın üzerine yığılıverdi. Recep, "Ali, Ali ne oldu Recep?" diye alçak bir sesle seslendi. Orhan da onun nabzını ve solunumunu kontrol ediyordu. Her ikisi de aletlerini, makinelerini unutmuşlar, arkadaşını ayıtmak derdindelerdi. Salı bir sedye yaptılar, içine koydular Ali'yi, yukarı taşıdılar. Arabanın koltuğuna yatırdılar. Bir ara Ali'nin gözleri açılır gibi oldu. Orhan şişeyle birlikte suyu uzatınca Ali'nin refleksle şişeyi arabanın açık kapısından dışarıya fırlatması bir oldu. Recep, "O burada biraz uyusun, hem kendine gelir. Biz yarım kalmış işimizi yerine getirelim." Orhan, "Daha kapının nerede olduğunu bilmiyoruz. Defolup gidelim buradan. Hiç aklıma gelmedi. Çalının içindeki şu işaret var ya, bence kapı orada. Gizli bir geçitten piramite çıkıyordu orası." Tam o sırada Ali'nin bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Namaz kıl ama ses çıkmıyordu. Ali'nin daha iyi olduğunu gören Orhan, "O zaman gidip oraya bir bakalım" dedi. Gerçekten de toprağı biraz kazdıklarında çalının arasında bir kapıya benzer bir yapı olduğu ortaya çıktı. İki kayanın arasındaki çatlağa kazmalarını taktılar. Burası yer altına derine yer altına giden tünel ağzıydı. Önce Recep, önce arkasından sonra da Recep indi. Üç metre sonra Recep paralel bir şekilde yürüyor, yürüyor durdu. Orhan korkudan titreyerek "Fazla ileri gitmeyin. Sonra çıkışı bulamayız" diye önündekine fısıldadı. Recep, "Oğlum bu fenerle takip et beni, zengin olacağız" diye yanıtladı. elli metre gittikten sonra pirenin sağ tarafında oda gördü. Burası taş ustalarının odasıydı. Fenerin adı aydınlığında duvarlarda yılan ve akrepler resimleri, bir sürü ilginç motifler, kralın resmi, hatta aşağıdaki piramidin çizilen planı ortaya çıkmıştı. İki arkadaş duvarlara odaklandıkları sırada bir ses duydular. Birisi duvarlara topuza benzer bir cisimle sertle vuruyordu. Kulakları duvarlara dayamış, sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyorlardı. Bekçi Durmuş'un her nasılsa çalılığın orada kapıyı bulduğunu ve kendilerini takip ettiğini düşünüyorlardı. İyi de adam neden ki duvarları vursun ki?
Bunun üzerinde çok durmadılar. Çünkü duvardaki sesin şiddeti her saniye daha da artıyordu. Belli ki birileri yaklaşıyorlardı. Odanın içinde kapıya yarı aralı, içeri boş üç tane lahit vardı. Onlar birine girdi. Recep kapağı örttü. Ardından duvarın içindeki en karanlık yolunda lahitin içine girdi. Ve lahitin aralığında odanın giriş kapılarını izlemeye koyuldu. İçeriye koynunda zincir, elinde sivri bir alet bulunan iri yarı bir adam girdi. Hemen arkasında beyaz elbiseli bir üç adam odanın kapısında belirdi. Bir tanesi iri yarı adama bir şeyler söyledi. Recep o an korkudan olduğu yerde titriyor, duaya benzer bir şeyler mırıldanıyor. Sonra boynundaki muskayı öpüyor. İri yarı adam Orhan'ı yaptığından e, lahitin başına geldi. Son gücüyle kapağı vurdu. Çekice benzer aletle benzer vurmasıyla Orhan korkudan bayılmıştı. Adam onu da dışarıya çıkarıp da taştan duvarın üzerine yat gözünü oydular. Ardından kafatasını ayırıp beynini ve daha sonra tüm iç organlarını çıkardılar. Orhan'ın kalan vücudunu beyaz bir tuzun içinde beklettiler. Ardından diğer odanın fırındaki kenarında ısıtmaya verdiler. Artık kupkuru olan vücudu upuzun uzun sarılan beze sardılar. Sargının vücudu Orhan'ın bir önce yatırdılar. Recep olduğu yerden mumyalama işlemini izliyor. Bazen ağlıyor. İkide bir gözlerini sildiğinden diğer ayrıntılı kaçırıyordu. Birazdan sıra ona gelecekti. Bir ara nefessiz kalarak ölmeyi denediyse de beceremedi. İri yarı adam ona doğru yaklaşırken gözlerini sımsıkı kapattı. İşi şehadet getirdi ama ölüm meleği şu an burada değildi. Biraz önceki adam onu görememişti. Gözlerini açtığında kapkara bir ortamda hiç kimseyi göremedi. Yoksa az önce bir rüya mı görmüştü? Orhan'ı kaldırmak için lahitin kapağını oynattı. Üzeri sımsıkı kapatılmış bir işaretle mühürlenmişti. Arkadaşının cansız bedenini havasız ve kapalı bir ortamda saklanıyordu. Artık buradan kaçma zamanıydı. Recep geldiği yerden yukarı doğru çıkmaya çalışırken yukarıdan aşağı doğru yuhar, duvar yıkılıyordu. Kaçacak bir yeri yoktu. Yapabileceği tek şey geçidin diğer tarafından olabildiğince hızla koşmaktı. Ölümle yarışıyordu. Biri son, biri sağ tarafa açılan kapı ayrımına geldi. Sağ tarafa gitti. Farkında olmadan daha da acısız bir ölümü seçmişti.
Ertesi gün sabah bir adam pikabın yanına geldi. Cama vurup "Kardeşim iyi misin?" diye seslendi. Ali perişan halde görünüyordu. Adama kapıyı aç diye işaret yaptı. "Ne oldu size böyle?" diye sorunca "Arkadaşlarım, arkadaşlarım kurtarın" diye sayıkladı. O adam geçen bir arabayı durdurdu. O da başka bir arabayı. Olay jandarmaya intikal etti. Ali'nin arkadaşlarım diye kastettiğini Recep ve Orhan olduğu anlaşıldı. Çok az kelime konuşan Ali, jandarma komutanlığına kapı diye bilmişti. İlerideki çalıların arasında ayak izleri bulundu. Ora- burası dün gece yerle bir olduğundan kapı sıradan bir taş yığınını almıştı. Jandarma komutanı çalının olduğu yerde başka kaldırıp karşı tarafa baktı. Başka yerlerde normal bir doğa oluşumu görünen tepe buradan piramit şeklini alıyordu. Üç adamın ne yapmak istediğine geç kalmadı. Rahmetli dedesinden defineyle ilgili birçok şey hikaye dinlemiş, o konuda deneyimli sayılırdı. Büyük definelerin tılsımlı olduğu inanıyordu. Ali'nin başına gelenler kesinlikle o hazineden korucusunun musallatıydı. Komutan askerleriyle tepenin etrafını aradı. Sonunda Recep'in cesedini akan derenin kıyısında şişmiş olarak buldular. Recep dün gece geçitte boğulmuştu. Askerler onun derede boğulduğu sanırken komutan geçitte boğulduğuna inanıyordu. Askerleriyle Orhan'ın ne kadar aradıysa da bulamadılar. Ali'ye gelince önce hastanede iki hafta boyunca yattı. Oradan da akıl ve sinir hastanesine sevk edildi. Konuşma yetisini büyük bir şekilde azalmıştı. Az konuşuyor, ailesi onu ziyarete geldiğinde evet, hayır, sağ ol gibisinden kelimeler dudaklarından zar zor çıkıyordu. Komutan onunla konuşmak istediğinde şartları ne kadar zorladıysa da ağzından konuyla ilgili tek bir kelime alamadı.
Eğer sizler de yayınlanmasını istediğiniz bir hikaye.
Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler.